İstakarra anlamı veren biri var mı diye sordum. Ebu Hanzala'da var dedi. Halk-ı Efal İbad'dan İmam Buhari Hazretleri'nin eserinden Yezid bin Harun'un görüşünü nakletti. Bakalım şimdi birlikte okuyalım. Yezid bin Harun ne söylüyor? Onu mu destekliyor yoksa bizi mi? Men za'ame enne'r-Rahmane alel arş isteva ala hilafi ma yakirru fi kulubil amme fehuve cehmiyyun. Yezid bin Harun diyor ki kim Allah Azze ve Celle'nin arşa istivasını o bütün âmme-i ehli imanın kalbinde karar kılanın hilafına bir şekilde anlar. Farklı bir mana verirse bu adam cehmidir diyor. Peki burada o kulubul amme nedir? Yani kendinden önce yaşayan Müslümanlar, alimler. Yezid bin Harun onları kastediyor. Kendinden önce kim var? Sahabe var. Sahabe ne demiş? Bu konuda Er-Rahmanu alel arş isteva. Bu mevzuda tek bir tanesi istivaya, istakar anlamı verdi mi kardeşler? Vermedi. Ne yaptılar? Onlar tefviz ettiler. Cenab-ı Hakk'a havale ettiler. O zaman kulubul ammede olan nedir? Tefvizdir. Yani bunun söylediği değildir. Bu neye işaret ediyor buradan? Efendim o sanki istakarra dedi. Ya Yezid bin Harun'a iftira ediyorsun. Ulemaya iftira ediyorsun. Sahabeyi iftira ediyorsun. Bir mevzuyu bu kadar çarpıtır mı? Yanında biri çıkıp da ya burada diyor ki ala hilafi ma yakirru fi kulubil amme. Ondan önce tek bir kişi istivaya, istakarra demediğine göre o zaman ondan önce yaşayanların kalbinde var olan mana nedir? Müteşabihatla alakalı, istiva ile alakalı. O tefvizdir. Demiyor, diyemiyor. Neden? فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوا. Cahil bıraktığı bir zümre var. Sadece beni dinle diyor. Cami tağuttur, küfür merkezidir. Hocalar cehmiyedir, eşaridir, maturididir. Onların bilgi ağacı o. O hangi yalanı din diye anlatırsa işte böyle kabul ediyorlar. Halk Efal İbad, İmam Buhari Hazretleri'nin sayfa 540'tan size arz ettim. Bu adam şimdi Selefi salihinden mi yoksa mücessimeden mi? Kararı siz verin kardeşlerim. Yine Yezid bin Harun'la alakalı İmam Zehebi Siyer-i Alam-ı Nübela'da diyor ki وَقَدْ كَانَ يَزِيدُ رَأْسًا فِي السُّنَّةِ مُعَادِيًا لِلْجَهْمِيَّةِ. Bu ehli sünnetin reisi yaşadığı dönemde olan biriydi ve Cehmiye'nin karşıtıydı, düşmanıydı.
Munkiran tevilehum fi meseletil istiva. İstiva noktasında onların tevilini inkar eden bir büyük alimdi Yezîd bin Harûn. Ama ne yapmış? Gördüğünüz gibi bu da Selef-i Salihin gibi, kendinden önce yaşayanlar gibi tefviz yapmış ama asla isteva, istakara dememiş. Bu adam ona iftira ediyor. İşte 9. ciltte de Zehebi bunları söyledi. Ne yapalım kardeşim? Kardeş.